Ee, ilk önce biz geçen sene de katılmıştık yarışmaya. Geçen sene kendimiz hazır bir e, profillerden, demir profillerden bir araç yapmıştık. Sonra daha sonra tekrardan bu yarışmaya katılacağımız sırada internetten öyle araba araştırıyorduk. Bir anda karşımıza klasik model bir Serçe taksisi gördük. Sarı renkte, üstü beyaz. Dedik ki madem robotaksi yarışmasına hazırlanıyoruz, neden böyle bir şey yapmayalım? Taksi e, içinde insanları taşıyabilen, yani diğer e, arabalar gibi küçük değil de büyük olarak hani bu pisti tamamlaması gereken, bu ülkeye hizmet etmesi gereken büyük bir araç olması lazım. Gerçek e, trafik yollarında gidebilmesi için. İnternetten gördüğümüz aracı aldık. Hurda bir araç olarak aldık bunu. seksen dokuz model Şahin, e, Serçe. Bu aracı sanayinin bir köşesinde hurda olarak bulduk. Çürümüş, paslanmış bir vaziyette, lacivert bir renkte. Gayet kötüydü durumu. Biz bunu uzaktan baktık. Gerçekten o haberler, e, internette gördüğümüz aracı simüle ettik. Gördük onu, gözümüzle gördük bu arabayı. Dedik ki alalım bunu. Bu konsepte uyarlayalım. Taksi yapalım dedik. Adı da Robotaksi oldu. Yaptık. Sarıya boyadık. Etrafına damaları koyduk. Taksi formu vermeye çalıştık. Elektrikli hale getirdik bu arabayı. Daha sonrasında elektrikli arabayı otonom bir şekilde getirdik. Üzerine koyduğumuz kameralarla, üzerine koyduğumuz sensörlerle, elektrik motoruyla, motor sürücüleriyle, bataryayla, akülerle, her şeyle bir elektrikli ve otonom bir araç haline getirdik bu arabayı. Ee, Daha sonrasında buraya yarışmaya kadar geldi. Finale geldik. Buradan sonra piste geçeceğiz inşallah. Ee, bu aracı diğer özellik, diğer buradaki yarışmadaki yarışmacı arkadaşlarımızdan ayıran özellik daha büyük olması ve dışarıdan gördüğünde dikkat çekici olması. Çünkü biz bu aracı eski bir model olarak kullandık. Her eski, e, daha önceden kul-, serçe kullanan abilerimiz veya daha farklı insanlar geldiği zaman bu arabayı gördüklerinde Hani maziyi yaşıyorlar. seksen dokuz model bir arabanın, hurda bir arabanın işte elektrikli olmasını gerçekten onlar da duygulanıyor yani. Buraya geldiklerinde söylediklerinde bize söyledikleri şeyler. beş ay gibi bir sürecimizi aldı bu arabayı yapmak. İlk hurda bulduğumuzdan beri beş ay gibi bir sürecimizi aldı. Bunu sanayiden çıkartmak sadece neredeyse üç ayımızı aldı. Sanayiden bütün kaportası, işte montaj yapmamız, elektronik sistemi üstüne koymamız, da yazılımcıları teslim etmemiz üç ayımızı aldı. E, yazılımcılar da bunu iki ayda buraya getirmemizi sağlayan üstüne yazılımı koydu. Buraya geldik, şeritleri okumakta güçlük çekmiyoruz ama güneşli havalarda biraz güçlük çekiyoruz. Çünkü güneş gölge düşürüyor, e, piste. Gölgeleri de şerit gibi algılıyoruz. Tabelaları yansıtıyor. Bu konuda biraz sıkıntı çekiyoruz. Yani sensörlerimizin birazcık kalitesiz olmasından <laughs> kaynaklı bu. Maddi yardım o kadar fazla bulamadık.
E, takımımız bu sene Teknofest'te pek çok farklı kategoride yarışmakta. Biz ekibimizle buraya altı kişi üniversiteden e, robotaksi yarışması için geldik. E, ek- yazılımımızda iki adet kamera kullanmaktayız. Bir, bir adet kameramız şerit takibi yaparken diğer kameramızda e, levhaları tanımakta ve bu ikisini birleştirip gelen verileri işleyerek sürüş kontrol bilgisayarımıza göndermekte. Sürüş kontrol bilgisayarımız bir elektronik karttan oluşmakta. Bu elektronik kartı kendimiz tasarladık, kendimiz bastırdık. E, tamamen kendi üretimimiz. E, bu şekilde aracımız e, pisti tamamlamayı deneyecek. Biz e, çok zorlu süreçlerde çalıştık. Pandemi sürecinde evimizden geldik. E, bir sponsorumuz yok gördüğünüz üzere. E, çok zor, zorlu şartlar altında çalışıyorduk. Kendi imkanlarımızla e, yarışma konseptine uygun bir araç tasarladık. E, yazılımlarını üretmeye çalıştık. E, bu süreçte ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. O hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. E, hepsi bizim yanımızda oldu. Biz pek çok farklı yerde sponsorluk için görüştük fakat olumlu cevaplar alamadık. Biz de kendimizi gösterebilmek, kendimizi bir şeyler yapabildiğimizi kanıtlayabilmek için kendi imkanlarımızla, yani çok ucuz kameralar, çok e, kompleks yapılar kullanmıyoruz. Çok basite indirgeyerek e, güzel bir şekilde aracımızı e, ortaya çıkarmaya çalıştık. Yani diğer takımlarda görüyoruz. İşte lidar sensörler olsun, farklı sensörler olsun kullanılmakta. Tabii ki de bu araçlarda kullanabilir. Biz e, destek aldığımız sürece yazılımımızı geliştirmeye devam edeceğiz. E, farklı sensörler, farklı teknolojiler kullanmaya devam edeceğiz. Biz bu sene elimizdeki imkanlarla e, bu şekilde başardık. E, umarım daha iyisi olacak.
Buradakiyle paralel konumdayız. Az çok yine aynı.